Okulda hep denir, insanlar maymunlardan evrimleşti. Peki bu doğru mu? Eğer öyleyse neden hala maymunlar var? Bugün bu sorunun cevabını bilimle veriyoruz. Hayır, biz maymunlardan evrimleşmedik. Ama maymunlarla ortak bir atayı paylaşıyoruz. altı yedi milyon yıl önce yaşayan bir canlı hem insanların hem şempanzelerin ortak atasıydı. Tıpkı kuzenlerin aynı büyük babaya sahip olması gibi. Peki neden hala maymunlar var? Evrim bir ilerleme değil, uyum sağlama sürecidir. Ortak atadan farklı yönlere evrimleştik. Biri Homo sapiens oldu, biri şempanze, biri goril, biri orangutan. Hepsi kendi ortamına göre uyum sağladı. Bugün hem biz varız hem kuzenlerimiz. Atalarımız kimlerdi? Homo habilis, Homo erectus, Neandertal gibi birçok insan türü vardı. En son biz Homo sapiensler kaldı. Evrimsel soy ağacında biz son yaprağız ama alt dallarda başka türler de vardı. Peki maymunlarla benzer miyiz? D N A'mızın yüzde doksan sekiz nokta sekizi şempanze ile aynı. Ama bizi ayıran küçük farklar konuşma, soyut düşünme, kültür, sanat gibi büyük değişimlere yol açtı. İnsanlık evrimsel bir mucizenin sonucu. Sonuç olarak hayır, biz maymunlardan gelmedik. Ama maymunlarla aynı büyük ailedeniz. Onlara bakarken belki biraz kendimizde görüyoruzdur. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olmayı unutma.